Evet arkadaşlar, öncelikle SPK'nın yasal uyarısını hatırlayalım. Burada anlatılan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında asla değildir. Sadece kendi şahsi fikirlerimdir. Asla alsat tavsiyesi değildir. Evet dostlarım, en güzel günler, en güzel haftalık sonları sizlerin olsun diyerekten bir borsa kapısında beraberiz. Biliyorsunuz yarın borsamız açılıyor. Fakat ortalık karışık. Karışık. Özellikle önümüzdeki hafta Cuma günü enflasyon verisi gelecek. Eylül ayı enflasyon verisi. Biliyorsunuz Eylül ayı normalde geçen yıllara göre bir yapmış olduğum araştırmalarda genelde Eylül ayı yüksek geliyor. Çünkü kış sezonuna giriş, okul sezonunun açılışı, fiyatlarda biraz yukarı hareket hep birlikte gözlemlenmiş. Bundan dolayı Eylül ayı enflasyonun bir tık yüksek gelme ihtimali çok yüksek. Ayrıyeten önümüzdeki Cuma günü Amerika dış ticaret tarım istihdam raporu da gelecek. Ondaki de beklenti ne olacak, nasıl olacak şu an bilemiyoruz. Beklentilerin üzerinde olabilir. Bir diğer sıkıntı ise FED. Trump FED'e savaş açmış. Benim dediklerim oraya gelecek. Senin dedik eskiler oradan çıksın. Faizler bir an önce aşağı insin. Şu olsun, bunu olsun. Bir karışıklık var. Yani Cuma günü de bizim borsamız bayağı bir geri çekilme oldu. Avrupa borsaları da negatif seyretmişti. Burada dikkat edeceğimiz konu nedir? Ne yapalım? Her zaman aynı şeyleri söylüyorum. Yine söylemeye devam edeceğim. Biz küçük yatırımcıyız. Biz bu dilden anlıyoruz. Ben ne yapayım? Borsadayım, ne yapayım? Nakitteyim, ne yapayım? Nakitte isem, bak ben nakitte isem sert geri çekilmeleri orta vade, yani en az yıl başına kadar almış olduğum hisseye hiç dokunmayacaksam alım yapacağım. Ama ben yarın alım yaptım. Ertesi gün %2 düştü, 3 düştü, 1 düştü, 5 düştü. Ben şimdi ne yapayım? Zarara girdim. Sıkıntısı, düşüncesi, endişesi olacaksa bence 6 Ekim'e kadar hiçbir alım yapmamak mantıklı olabilir. Neden 6 Ekim? 6 Ekim önümüzdeki hafta, yani mesela ne zaman oluyor? Önümüzdeki hafta değil de ondan sonraki hafta ortasına denk geliyor. Şimdi eski Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek'in kardeşi var. Yeni milletvekili biliyorsunuz. 6 Ekim'de Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı ile yeni bir dosya açacağım. Yeni bir dosya patlatacağım. Yeni bir haber vereceğim gibi çeşitli söylentilerin bir belirsizlik ve bir kaos oluşturduğu bir ortam olabilir. Ayın 6'sı. Ve ay sonu gelmesi ile birlikte salı günü biliyorsunuz ayın sonu, yani çarşamba gününden sonra az da olsa bir hareket olabilir ama pazartesi salı yine bir türbülans, yukarı aşağı sert hareketlerin endekste olacağını düşünüyorum. İyi haberse Pek yok ama sadece Gazze konusunda biraz sıkıntılı bir süreç var. Şimdi Gazze'ye biliyorsunuz birçok filo, yani yabancı devletlerden artistler, şunlar bunlar Gazze'ye yardım için, gösteri yapmak için Gazze yoluna çıkmış onlarca gemi. İsrail bunlara izin vermiyor. Patriot diyorum, İHA'larla, SİHA'larla onları taciz ediyor, vuruyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor. Bunun olmaması için İtalya ve İspanya kendi vatandaşlarını korumak için birer tane savaş gemisi Akdeniz'e gönderdi. Bu da bir belirsizlik ve sıkıntı. Burada Cuma günü en çok düşme nedenlerimizin bir tanesi bu. Acaba İsrail, İspanya ve İtalya'nın kendi vatandaşları için göndermiş olduğu savaş gemileriyle bir sıkıntı yaşar, ortalık karışır mı sıkıntısı var. Bunun için de o yüzden zararına asla hisse vermeyin. Orta ve uzun vadede bekletin. Sert geri çekilmeleri alış fırsatı yapın. Panikle hareket etmeyin. Kısa ve net. Gazze konusunda Amerika 21-22 maddelik bir şey hazırladı. Öngörü mü diyeyim, çıkar listesi mi diyeyim hazırladı. Gazze'nin tamamen hiçbir söz hakkı yok. Hamas tamamen ortadan kaldırılacak. Yeni bir devlet oraya bakacak. Burada da eski İngiliz Başkanı Blair'in yöneteceği, başında olacağı bir devlet mi, hükümet mi artık neyse onu getireceklermiş. Yani bir sıkıntılı ve belirsizlik bir süreç var. Çünkü geçenki Amerika'da yapılan toplantılarda özellikle Gazze'yi diyorum, Filistin'i kurtarmak için birçok devlet arkasında durdu, tanıdı, şunu yaptı, bunu yaptı. İsrail Başkanı katil Netanyahu boş masalara konuşma yaptı. Çok büyük tepkiler aldı. Artık bir geri adımı olacak. Tabi Gazze'de insan kalırsa olacak ve artık bir çözüm arayışı Arap devletleri de çok büyük bir baskı yapmaya başladı. Çok büyük bir tepki almaya başladı Amerika. Bundan dolayı artık yavaş yavaş bir çözüm sürecine Ekim ayı sonuna doğru bir anlaşmanın olacağını düşünüyorum. Anlaşma olur ama Türk askerinin Gazze'de olması, Birleşmiş Milletler'de yapılan toplantılarda Türk askerini kesinlikle ne Amerika istiyor ne de İsrail istiyor. Çünkü orada olduğu zaman bir adım dahi attırmaz Türk askeri, bunu biliyorlar. Arap Birliği'nden oluşacak, bilmem tarafsız oluşacak. Onlar da İsrail'e hiç sesini çıkarmayacak. Orada bir karakol falan, bir ön seti kuracaklar. Şunu yapacaklar, bunu yapacaklar ama fazla bir faydası olur mu onu da ben bilmiyorum. Peki Toparlayacağım, fazla uzatmayacağım, konuda dağıtmayacağım. Belirsizlik ortamı devam ediyor. Önümüzdeki hafta Cuma günü ABD'den yani Amerika'dan tarım dışı istihdam raporu gelecek. Beklentilerin üzerinde gelebilir. Bizim enflasyon rakamımız gelecek. Beklentilerin üzerinde gelebilir. Yani bir belirsizlik. Endeksimizde yukarı aşağı hareketlerin olacağı bir haftaya gireceğiz. Ayın 6'sında, Ekim ayının 6'sında bu önümüzdeki haftayı da ondan sonraki hafta ortasına doğru Eski Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Melih Gökçek'in kardeşi, milletvekili olan kardeşinin tekrar Ankara Büyükşehir Belediyesi hakkında yeni bir dosya hazırladığını ve bombayı patlatacağını gibi yeni bir haberlerin gelmesi, acaba Mansur Yavaş'ın da bu yolsuzluk, konser yolsuzluğu şebekesinin içinde olduğu belgeleri mi var, kanıtları mı var, onu da mı gözaltına alacaklar falan filan belirsizliğinden dolayı endeksimizde dalgalı seyrin olacağını, hatta ve hatta 10.300-10.200 seviyesine kadar da bir geri çekilme olma ihtimallerini ben görüyorum. Yani hissediyorum. Haberlerden bunu görüyorum. Bunu anlıyorum yani. Onun için izlemenin mantıklı olacağını, ya şu hisse %3 düştü, şu işte %2 düştü, alayım, şunu yapayım, haftaya geri satayım, böyle yapayım gibi düşüncelerin yanlış olacağı bir haftaya giriyoruz. Çünkü para baronları, tahtacılar bu aralar sizlerin paranızı bitirmek için sizleri büyük bir sıkıntıya, kaosa sokmak, borsadan tamamen kaçırmak, nalet olsun dedirmek için tam onların ellerini, avuçlarını böyle yağladığı haftaya girdik. SPK 10-11 kişi mi 13 kişi mi de tekrardan yeni bir operasyonla gözaltına aldı. Yine manipülasyon, spekülasyon. İşte toplu grup hisselere gir, küçük yatırımcıyı kandır, şunu yap, bunu yap. Birçok işlemler yapmışlar. Tam dedim ya, onların haftasına girdik. O yüzden biraz temkinli olacağımız güne geçiyoruz. Ha ya ben 3 günlük 5 günlük düşünmüyorum. En az yılbaşına kadar. Ben yılbaşında endeksin şu andaki bulunduğumuzun çok çok üstünde olacağına inanıyorum. Ben pozisyonumu koruyorum. %80 borsadayım. %20 nakitte. O şekilde bekliyorum. Yerimden kımıldamıyorum. Asla zararına hisse vermiyorum. Sağlam ve güçlü hisselerimiz var. Zaten o hisselerden bahsediyoruz ve sizleri de o hisselere yönlendirmeye çalışıyoruz. Oradan buradan duyduğunuz sosyal medyada özellikle balon olmuşu önce yağlayıp, pullayıp, allayıp ondan sonra küçük yatırımcıyı çekmek için manipülasyon yapan kişilere de gerekli cezayı veren SPK'nın siz de o kişilere o tür hareketlerine asla inanmayın, kanmayın.
Ben geri çekilmelerde azar azar alırım. Eksi 3 düşmüş, 5 düşmüş beni hiç ilgilendirmez. Ben en az yılbaşına kadar tutacağımız diyorsanız sert düşüşler alım fırsatı. Ama yarın eksi 1 yaptı benim hissem hemen alayım değil. Cuma gününü beklemek alım için daha iyi olacaktır. Bir bakacaksınız gün içerisinde eksi 1,5 hisse, sonra gün içinde bir bakacaksınız artı 3,5. Bu günlerden de geçmek üzereyiz. Bu günleri de iyi kontrol etmek lazım. Onun için psikolojinizi bozmayacaksınız, sakin kalacaksınız, pozisyonunuzu koruyacaksınız. Yeni alım için Cuma gününü görmenin bence mantıklı olacağı bir haftaya giriyoruz. O yüzden temkinli ve dikkatli olarak yolumuza devam edeceğiz. Altın konusuna gelince İsrail savaşı bittiği zaman, Ukrayna-Rusya savaşı bittiği zaman altında da geri çekilmelerin olacağını düşünüyorum. Şu andan itibaren ben buradan altın alır mıyım? Kesinlikle almam. Dolar, euro almam. Zaten de almadım. Keşke önceden altın alsaydık. Doğruya doğru ama almadık, artık buradan almam. Benimki borsadır, yatırım yeridir. Yeter ki sabret, sağlam ve düzgün hisselerde. Geriye dönük 5 yıl hisselerin fiyatını sadece Google'a yazın ve bakın. Deyin ki 5 yıl önce Türk Hava Yolları'nın fiyatı kaçtı? 5 yıl önce Şişecam'ın fiyatı kaçtı? 5 yıl önce Akbank'ın fiyatı kaçtı? 5 yıl önce Sabancı Holding'in fiyatı kaçtı? Bir karşılaştırın, ondan sonra deyin ki ah keşke 5 yıl önce alsaydım. Aradan bir 5 yıl geçtiği zaman da diyeceksiniz ki ya keşke ben 5 yıl önce yine alsaydım. İşte bunları yaşamamak için alıp beklemek, sepet şeklinde yapmak, kesinlikle paranızı tek hisseye yatırmayın. Mümkün olduğu sürece sepet şeklinde yapıp pozisyonunuzu koruyun, sakin olun, asla panik yapmayın. Allah'a emanet olun.